Biz İstanbul'da yaşayanların en büyük ve ortak sorunlarından biri kiralar. Hem bütçeye hem de hayallere göre bir ev bulmak neredeyse imkansız. 40 metrekare bodrum katı evlere neredeyse 15 bin liralık, 18 bin liralık kiralar talep ediyor ev sahipleri. Peki İstanbul'da şu an itibariyle, yani 1 Mayıs itibariyle, 1 Mayıs Pazartesi 2023 itibariyle acaba son durum nedir kiralarda ve bu duruma bir çözüm bulunabilecek mi? Çözüm yolu nelerdir? Arkadaşlarımız sizler için derledi, hazırladı. Hep birlikte izliyoruz.
Kiralar 13 bin lira, 14 bin lira ama asgari ücret 8,5 lira.
Yaklaşık 2 yıl önce terk ettim İstanbul'u. Yaşanacak bir şehir haline gelmedi artık benim için.
Türkiye genelinde artan konut fiyatları milyonlarca kişinin derdi. Alım gücü düşük, kira fiyatları yüksek.
İstanbul'da ortalama ev kiraları 13 bin liraya kadar yükseldi. 10 bin lirayı gözden çıkarsanız bile bazı ilçelerde 60 metrekareden büyük ev bulunamıyor.
Artık ev satın almak zaten hayalken kirada oturmak da hayal oldu. Özellikle İstanbul'da kira fiyatları aldı başını gitti. Hız kesmeden artan fiyatlar birçok kişiyi zorluyor.
Yani 10 bin liraya ev bulan şanslı hissediyor kendisini. Yani geçen yıllar 3 liraya, 2 liraya 5, oturdukları yani 10 bin lira yok.
Burası Sarıyer, konut fiyatlarının en yüksek olduğu ilçe. 55 metrekarelik evin kirası 15 bin liradan başlıyor, 20 bin liraya kadar yükseliyor. Yani iki kişi asgari ücret alarak Sarıyer'de bir ev tutamıyor.
Semtten semte fiyatlar değişiyor. Beşiktaş'ta bırakın 10 bin lirayı 60 metrekare evler bile 15 bin liradan başlıyor.
Kimi balkonsuz, kimi güneş bile görmüyor. Beşiktaş'ta 10 bin lirayla sadece 39 metrekarelik bir daire kiralanabiliyor. Beyoğlu'nda ise aynı paraya 50 metrekarelik dairede oturulabiliyor.
Deprem olduktan sonra bir göç dalgası oldu İstanbul'dan. Özellikle öğrenciler çekilmeye başlayınca arz talebe göre talep biraz düşünce ev fiyatları da biraz gerileme oldu.
Olası İstanbul depreminden korkanlar başka ilçelere yöneldi. Bu yüzden kimi yerde konut kiraları da 2 bin liraya kadar düştü. Emlak piyasasındaki fırsatçılık günden güne fahiş fiyatları getiriyor. Kira fiyatlarının düşmesi gereken ilçelerde de artış yaşanıyor.